Kemal'i düşünüyorum.
Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
MustafaKemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
MustafaKemal'i düşünüyorum.
Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere.
Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
MustafaKemal'i düşünüyorum.
Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde.
MustafaKemal'i düşünüyorum.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. MustafaKemal'i düşünüyorum.